Herkese selamlar. 3 hafta önce dikim yaptığımız reyhan fideleri şu an hasada geldi. Toplamda şuradaki alanda 1200 adet reyhan fidemiz mevcuttu. Şöyle renklerimiz neredeyse tamamen mor. Bazı yerlerde şu şekilde yeşil olanlar mevcut. Reyhana dikkat edilmesi gerekenler ilk önce çiçeklenmemesi. Şu gördüğünüz çiçek, şunu kopartmak gerekli. Eğer kopartmazsanız bitkiler yanlardan dal çıkartmaz. Dal çıkartmazsa da zaten reyhanın bir anlamı kalmıyor. Bu yüzden şu üst kısmı şu şekilde kopartıyoruz. Yani bitkimizin boya gitmesini değil de yanlardan şu şekilde yeni dal çıkartmasını sağlıyoruz. Eğer ne kadar yan dal çok olursa verimimiz de o kadar çok olur. Şurada mesela bitki tohuma geçtiği an verim düşüyor. Bu yüzden mutlaka bu çiçeklenmeyi önlemek gerekli. Reyhanda azot gübrelemesi yapılır genelde. Fosfor, potasyum fazla kullanılmaz. Eğer fosforu fazla kaçırırsanız çiçeklenme çok erken başlar. Bu da verimi oldukça düşürür. Gölge kısımlarda gelişme çok düşük. Şu ağacın gölgesi vardı. Diğer yerlerde dallanma çok iyi. Bizim istediğimiz bitki şöyle bir bitki. Şöyle gösterebilirsem yan dalları oldukça verimli. Üstte çiçeklenme yok. Olması gereken bitkimiz bu. Arada bir tane yeşil fesleğenimiz çıkmış. Bunların kokusu daha yoğun. Daha kaba bir şekilde. Mor olanların kokusu daha güzel. Fazla bir bakımı yok. Bu yüzden bunun hakkında internette fazla bilgi bulamazsınız. Aslında çok değerli bir bitki. Biz şuradakilerini önceden yolmuştuk. Tam şöyle karşıdan gösterirsem daha net belli olur. Şuradakiler tamamen dolgun. En sondakiler ise dolgun değil. Çiçeklerini yolduğunuzdan bitki hemen dal yapmaya başlıyor. Ne kadar dal bizim için o kadar demet demekli. Gördüğünüz gibi artık çiçek açmaya başlamış neredeyse. Bunları hemen kopartıyoruz. Fazla bir zararlısı yok. Arada sadece kırmızı örümcek gelebiliyor. Bununla kontrol yaptığınız zaman bir sıkıntı olmuyor.
Seralarda bunlar tek ekim yapıyorlar. Serpme usulü tohumları ektiğiniz zaman yaklaşık olarak 5-10 santimde bir fideyle etmiş oluyorlar. Bunları bir biçimde bitiriyorlar. Bizde ise yaklaşık olarak 2-3 ay hasat etme mümkün. Şu an mesela yaklaşık olarak Haziran'ın ortalarını geçtik. Şu an bu tamamen çiçeğe geçmiş. Şunlar da şöyle bir bilgi vereyim. Toplayıp çay yapabilirsiniz. Reyhan tomurcu çayı diye. İnternet arama yaparsanız bayağı bilgiye sahip olursunuz. Biz daha çok şerbetini yapıyoruz. Şurada da var. Taban gübresi hariç herhangi bir gübreleme yapmadık. Birazdan toprak seradakilerini de gösteririm. Toprak serada neredeyse hiç çiçeklenme yok. Tabi oradaki formüllü gübre olduğu için gelişimleri daha iyi. Tabi biraz işçilik istiyor. Tohum maliyeti yok. Gübre maliyeti yok. İşçiye de yok diyebilirim. Arada sadece şu kadar gezmek yeterli oluyor. Hatta şuraya bir sıra daha ekebilirsiniz aralarına. Toprak tarım seramızı da göstereyim. Seramızdaki durum bu. Yanılmıyorsam yaklaşık olarak 3 haftadan beri hasat yapıyoruz. Hala da bitkiler verime devam ediyor. Ana dalımız şuydu. Gördüğünüz gibi o daha kalın. Bunlar yan dalları. Şu an ana dallı bir tane gösterebilirsek. Şunları mesela şu ana dalıydı. Şuradaki. Onu da kesmişiz. Daha doğrusu hasat yapmışız. Yanları büyümüş. Bu haftada şu şekilde şunları alacağız. Üst kısımdaki 3 dalı aldığımız zaman şöyle ben bunları aldım. Sadece en alttaki dallara bıraktık. Üst gövdedekilerini aldık. O bitkimiz de aynı. Bir sonraki hafta şu şekilde olacak. Aldığımız dallar bunlar. Şunun pazar değeri 1,5-2 lira. Rahat rahat satış oluyor. Satış sorunu şimdilik yaşamadık. Dediğim gibi şunlar da haftaya hasada gelecek. Bu hasadı yaparken de dikkat etmemiz gereken nokta şu. Şuradan göstereyim.
Şuradaki dalımızı aldık. Yaklaşık olarak şu sadece yarım demet etmekte. Yani rahat rahat 1 lira. Gördüğünüz gibi bir ana dalımız kaldı. Daha doğrusu ana daldan çıkan ikinci dalımız kaldı. Bunu da şuradan kopartıyoruz. Yani yaklaşık olarak 1, 2 veya 3 gözden kopartabilirsiniz. İkinci gözden kopartmak yeterli olur. Şuradan koparttık. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 gözümüz kaldı. Bunlar da ilerleyen zamanlarda tekrardan aynı bunlar gibi şöyle yine dal yapacak. Kısacası ne kadar dal bizim için o kadar verim demek. Bunlar da artık çiçeklemeye başlamış. Normalde dışarıda alanda olsaydı çok çabuk çiçekleniyordu. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Eğer isterseniz ilerleyen videolarda da anlatmaya çalışırım. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.